Amed Radyo TV'den herkese merhabalar. Bugün Diyarbakır halkına Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini sorduk.
Muharrem İnce zaten bir işe yaradığı yoktu. Boşu boşuna ortalığı karıştırdı gitti. Muharrem İnce'den zaten hiçbir şey kafama girmiyordu. Boş boş konuşan biriydi bence. Yani insanı tatmin edecek hiçbir sözü de yoktu. Muharrem İnce'yi beğenmiyordum ben doğrusu.
Beni ilgilendirmiyor şahsen. Oyum Kemal Kılıçdaroğlu'na olacak. Selahattin Demirtaş olsaydı ona olacaktı. Her zaman da onu destekliyorum. Hiçbir zaman AK Parti desteklemeyeceğim, desteklemedim de.
Muharrem İnce hakkından yani ben nasıl yani anlatayım, nasıl düşüneyim yani Muharrem İnce yani istifa etti yani. Ne açıdan istifa etti onun hakkından yani benim bir bilgim yok. Valla son 3 gün açıklamasından kendisi zaten izah etti. Kendisi düşündü dedi yani dedi belki diyorlar yani AK Parti para mı verdi? AK Parti para verdi ona karşı yani ben istifa mı verdim? Bilmiyorum artık onun hakkında.
İyi etmiş ki çekilmiş yani. Zaten onun kazanacak bir şey yoktu ki. CHP'nin önünü açtı. İyi olmuş.
Bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy Salo'ya.
Oyum Yeşil Sol Parti'ye, Cumhurbaşkanı CHP.
Vallahi iyi oldu abla, şey olacaktı. Bütün oylar bölünecekti. Şimdi herkes Kılıçdaroğlu'na verecek. AK Parti'nin şeyidir o da. Vallahi.
Gelmesi ne diyeyim, şimdi hoş görmüyorum. Artık onlar hepsi birdir hepsi. Ola CHP birdir. AK Parti alacak. Görüyorsun bak memleket halimizi görüyorsun memleket bak var ya ne güzel olmuş. Bak görüyorsun değil mi? Bak açı var ya. Gülü gülistan olmuş efendim. Değil mi efendim? İstiyoruz ki memleket hepimiz aynı gemide yaşıyoruz. Bu ülke hepimizin ülkesi, hepimiz biriz. Gemi batarsa hepimiz batarız. Ama istiyoruz memleketimiz hoş olsun, güzel olsun, kim olursa olsun. Bu ülke hak hayırlısı Allah onu etsin yani.
İşte onu soruyoruz. Neden çekildi?
Tehdit etmiş, çekilmiş.
Liderliğe yakışacak bir hareketi yoktu. Ben görmedim. Eğer iyi bir insan olmuş olsaydı, yani bu durumda herkes diyor ki bu gitsin, başta gitsin, demokrasi, insan hakları gelsin. O şu anda şu durumda kalktı aday oldu. Şimdi de bilmiyorum bazı konuşmalarından yani insan biraz çelişki konuşmalar yapıyor. He. İnşallah kazanırız. İnşallah serkeften bizim olacak. İnşallah. İnşallah. Ya ben bunu da tüm yani Kürdüm diyen insanlar ben Kürdüm. Eğer temiz kanını taşıyor, temiz kanı varsa yani ben Kürdüm diyorsa, insan haklarını istiyorsa, Kürtlerin kurtuluşunu istiyorsa Yeşil Sol Parti'ye oyunu versin.
Cumhurbaşkanı adayımız olmadığı için kimi destekliyoruz? Kılıçdaroğlu. En azından onunla Erdoğan'ın arasında büyük farklar vardır. Erdoğan bizi bitirdi. Katliamlarla, her şeyle Türkiye'yi bitirdi. Değil ki tek Kürtleri değil. Burada Türkler de bunu düşünmeleri lazım. Yani bitirdi adam. Her şeyi bitirdi. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini.
Ya adı Muharrem İnce zaten diğer sefer ona çalıştık. Muharrem İnce'ye oy topladı, bulum ne yaptık? Muharrem İnce başta yanlış yaptı. Yanlış üstüne yanlış yaptı. İyi ki çekildi.
Sizce hani son 3 gün kala çekilmesinin arkasında neler yatıyor?
Vallahi onu bilmiyorum. O kendisi biliyor. Kendisi anlatsın. Tamam mı? Kendisi anlatsın. Biraz biliyoruz da ama kendisi anlatsın. Kaça geldik? Neyse boş ver onu. Yani kendisi gelsin kaça geldi. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Diğer sefer Antalya'da çalıştım ona, Diyarbakır'da çalıştım ona. Muharrem İnce sonra içine. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani son 3 gün kala çekilmesi bilmiyorum. Onların hangi mantıkla yürüdüğünü bilmiyorum ama muhtemelen CHP'den kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Oyların, onun oyunun da CHP'ye gitmesi için olabilir ya. Ya Muharrem İnce'nin çekilmesi, hani pek o konuda bir bilgim yok. İyi ki çekilmiş. Bir değişim şart. Yani bizim oyumuz Kılıçdaroğlu'na.
Vallahi bilmiyorum onu. Bir oyun olduğunu zaten hepimiz biliyoruz da. Ben pek konuşamıyorum. Hiç alışık değilim böyle şeylere de, kusura bakmayın gerçekten.
Yani aslında Kılıçdaroğlu'na biraz yaradı diye düşünüyorum. O kadar yani. <laughs>
Sizce hani son 3 gün kala açıklamasının arkasında?
Yani bir fikrim yok. Bir tehdit edilmiş olabilir. Farklı bir şeyler olabilir. Bilmiyorum yani. İyi günler.
Yani iyisi olmuştur. İyi olmuştur. Bence iyi olmuştur.
Ya o kadar baskı olursa bir de çıkan video hakkında ya şeyleri biliyorsunuzdur. O kadar baskı olursa çekilmesi gayet normal, bir de üzerinde baskı hissetmemek istemesi de gayet normal. Ya fikrim bu şekilde sadece.
Şimdi yani Muharrem İnce önceden de CHP'deydi biliyorsunuz tabii. CHP'den çıktıktan sonra o Cumhurbaşkanı adayı falan oldu. Şu anda yani gerçekten siyaset çok karmaşık bir durum. Yani gerçekten de yani nasıl söyleyeceğim bilmiyorum yani arka planda bizim bilmediğimiz çok fazla şeyler oluyor. Yani şimdi şeyde neydi ismi söyleyemedim. Meral Akşener de masadan ayrıldı. Tekrar masaya geldi. Şimdi ben Muharrem İnce'ye yani bir şey söylemiyorum. Gerçekten ben de onun destekçisiydim. Ben de onun destekçisiydim. Yalan yok. Son zamanlarda gerçekten çok da güzel konuşuyordu insan. Tatmin edici bir şekilde vaatleri de vardı. Şimdi de bugün CHP ile görüşmesi olacakmış. Şöyle duydum. Bir yerde okudum. Bakalım yani büyük ihtimalle yine o tarafa geçecek.
Ondan gelen oylar da büyük ihtimalle yine CHP'ye gidecek ama ben CHP oy vermeyeceğim. Öyle söyleyeyim size. Oyların dağılımı büyük ihtimalle çoğunlukla ya CHP ya da AK Parti'ye gidecek. Sonrasında da yani kararsız kalanlarda da daha farklı partilere gidebilir. Yani özellikle Sinan Oğan. Sinan Oğan dördüncü bir adaydı. Özellikle o tarafa doğru kayacağını düşünüyorum. Yani ben ne AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum ne de CHP'ye. Oyumun da boşa gitmesini istemiyorum. O yüzden Sinan Oğan'a vereceğim.
Peki parti seçimlerinde?
Parti seçimlerinde Ata İttifakı'na vermeyi düşünüyorum.